Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün telefon kulaklığımızı, yani kulak içi kulaklığımızı nasıl bilgisayarımızda hem kulaklık hem de mikrofon olarak kullanırız bunu göstereceğim. Öncelikle bize bir aparat lazım. Aparat arkadaşlar Trendyol'dan alabilirsiniz. Şu şekilde. Adı kulaklık çevirici arkadaşlar. Audio mic kulaklık çevirici. Kargom şimdi geldi. Hemen açalım arkadaşlar kargoyu. 20 lira bir şey. Ben 20 liraya aldım. 28 liraya var. 25 liraya var. Aparat bu arkadaşlar. Açtık. Aparat bu arkadaşlar. Şöyle bir aparat. Şimdi kulak içi kulaklığımızı bu şekilde takıyoruz. Tam da girdi, çok güzel oldu. Bunları da takacağız arkadaşlar. Ben hemen. Bu arada şunu da söyleyeyim. Zaten burada yazıyor. Kulaklık girişi bu yeşil giriş. Mikrofon girişi de bu kırmızı giriş. Kasada zaten yeşil kırmızı olarak belirtmişlerdir. Kasanız öyledir yani. Hemen ben takayım. Mic testini yapalım. Ses ayarları diyeceğim. Bakın ve evet, bakın burada mikrofon geldi. Şimdi şu takalım. Deneyelim bakalım. Evet, ses mükemmel geliyor. Bakın hoparlör çalışıyor. Bak mikrofonda görüyor musunuz abi? Okudu biraz, bir saniye. Emre Yalçın. Şimdi ya benim mikrofonun şeyi bozuk da benim kulaklığın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar okuyor kesinlikle. Çalışıyor. Hoparlör mikrofonda mükemmel çalışıyor. Ürünü kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok uygun fiyata. Şimdi kulaklık alacak durumunuz yoktur belki veya daha almıyorsunuzdur. Yeni bilgisayar topladığınızda alacaksınızdır. Bu ürünü şimdilik kullanabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya koyacağım ürünün linkini. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.